Selamlar, yine ben. Bugün hep birlikte Trendyol Aralık alışverişlerimi açıyoruz. İlk önce karşınıza böyle kahverengi kumaş kot arası bir pantolonla geldim. Kahverengi bu sene çok beğendiğim güzel bir renk. Kıyafetlerime de çok uyduğunu düşünüyorum. Kumaş kalitesini sevdim. İnce bir yapısı var. Bacak boyu falan gayet yerinde. Hem botlarla hem de spor ayakkabılarla çok güzel olacağını düşünüyorum. Bunu kalsın diyoruz. Şimdi sırada bu pantolonu denedim geldim. Az önceki kahverengi pantolonun aynı modeli. Sadece bu biraz daha vişne çürüğü renklerinde. Bordolarla, kırmızılarla ve siyah deri ceketle falan güzel gidebileceğini düşünüyorum. Bu da kalsın artık. Şimdi de antrasit bir gömlek giydim geldim. Bir beyaz yaka olarak gömlek açıkçası benim vazgeçilmez bir parçam. Ama bu gömleğin hem kumaşını hem de kol boyunu hiç sevmedim. Çok aşırı kısa geldi. Aynı zamanda yani kumaşı beni rahatsız etti. Çok böyle plastik plastik. O yüzden buna iade ediyoruz. Demişken bir gömlekle devam etmek istedim. Saten gömlek çok severim. Dökümlü duruşu çok hoşuma gider. Bu da öyle bir gömlekti. Bu sene vişne çürüğü rengi, böyle mor mürdüm arası renkler çok moda. Ben de çok severim. O yüzden bu gömleği görünce kaçırmadım. Bu direktman standart beden olarak geçiyor. Bir bedeni yok. Bence o yüzden çok iyi. Ben böyle dökümlü oversize durmasından çok hoşlanırım. Kol kesimleri de böyle bollaşarak ilerliyor. Bu kesinlikle kalsın. Aynı zamanda kumaş kalitesine de bayıldım. Böyle bir şeye ihtiyacınız varsa kesinlikle alın derim. Bir karşınıza aldığım bir diğer gömlekle geldim. Bir de lacivert böyle cepli, cebinde işlemi olan bir gömlek almıştım. Kumaşını vesaireyi sevdim fakat dikiş yerleri aşırı kaşındırıyor. Bu kaşındırmayla ben hayatta gün içinde rahat olamam. O yüzden bunu da maalesef ki iade diyorum. Görünce çok severek aldığım bir parça var. Dantelli transparan bir parça. İçine isterseniz cropla, isterseniz de bralette giyebilirsiniz. Ben şu an denerken cropla denedim. Çünkü işe giderken giyerken bununla kullanacağım. O yüzden şu kombin benim için daha önemli. Çok beğendim. <laughs> Kesinlikle harika. Diğer almadığım renklerini de alacağım. Şimdi aynı siyahın bir de mürdümünü deneyeceğim. Kesinlikle bu da kalsın diyor. Aynı parçanın mürdüm rengiyle geldim. Bu da yine aynı kumaş olduğu için çok güzel. Üzerine çok konuşmaya gerek yok. Çok rahat. Hem gece hem de gündüz için kesinlikle kombinlenebilir. Dolabın olmazsa olmaz bir parçası olduğunu düşünüyorum. İnternette, daha doğrusu Milla'da aynısının krem rengi ve beyazı da vardı. Emin olamadığım için almamıştım. Bir sonraki alışverişimde kesinlikle o renklerini de alacağım. Bir de böyle bir elbiseyle geldim. Elbisenin aslında duruşu dışarıdan çok rahat gibi görünüyor ama sanırım benim bir büyük bedene ihtiyacım varmış. Göğüs kısmından biraz sıktı ve arkadan da birazcık kısa geldi. Ama sırt açıklığı vesaire elbiseyi çok beğendim. Özellikle yılbaşı için dışarı çıkacaksanız ve böyle daha ne giyeceğinize karar vermediyseniz kesinlikle düşünebileceğiniz bir parça olduğunu düşünüyorum.
Bunu ben iade edeceğim. Bir büyük bedenini alıp bir kere daha şans verme kararı aldım. Arkadaşlar, aldığım ürünlerin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni bir alışverişimde görüşmek dileğiyle. Aynı zamanda şu anda aldığım ürünlerin hepsini linkte size bırakıyor olacağım. Görüşürüz.